Var. Yani biz bu milleti YouTube'a, Facebook'a, bilmem şuraya buraya yediremeyiz. Atılması gereken adım neyse biz bu adımı en kesin hatlarla atacağız.
Kapatılmaları dahil mi efendim?
Dahil. Çünkü yani bu insanlar veya bu kurumlar kazançları için, imkanları için her türlü ahlaksızlığı, her türlü casusluğu, ajanlığı teşvik ediyorlar. Yani bunun çünkü sınırı yok. Sınırsız bir şey. Böyle bir özgürlük anlayışı olamaz. Mesela az önce ifade ettiğiniz konuda tabii devletin bütün kurumlarında bunlar var. Fakat bizim şu andaki ilk etapta hedefimiz karar mekanizmalarını temizlemek. Çünkü karar mekanizmalarından bunları temizlediğimiz takdirde yavaş yavaş aşağı doğru bu inecek tabii. Ondan sonra bu işi büyük ölçüde hallederiz. Ondan sonra asıl korku onları alacak. Ondan sonra onlar acaba biz nereye bundan sonra gideriz diyecekler. Çünkü karar mekanizmalarındaki abiler yok olunca o zaman tabii ki korku bacayı saracak.
İmamlar.
Ve bir de yargı
Yani korku saf.